Men sâme Ramazâne thumme etba'ahu sitten min şevval kâne ke siyâmid dehri. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim Ramazan orucunu tutarsa, Ramazan'dan sonraki ay olan Şevval ayında da altı gün bu oruca ilave ederse, bayram bittikten sonra altı gün Şevval ayında oruç tutarsa, kâne ke siyâmid dehri, sanki bütün seneyi oruçlu, oruç tutmuş gibi sevap kazanır. Peki bu nasıl oluyor? Biliyorsunuz ki senede üç yüz altmış beş gün var. otuz gün oruç, otuz çarpı on yaptığımız zaman üç yüz yapıyor. Her bir ibadete on kat sevap verildiği için otuz gün oruç tutuyoruz, üç yüz gün oruç tutmuş gibi sevap kazanıyoruz. altmış beş günde hicri takvime göre üç yüz elli dört gün, efendim o diğer günler içinde altı gün oruç tutacak olursak altı çarpı on üç yüz altmış yapıyor. Bütün seneyi oruç tutmuş gibi sevap kazanırız değerli kardeşlerim. Sağlığı, sıhhatı yerinde olanlar efendim bu Şevval ayında oruç tutabilirlerse güzel olur. Bu sünneti ihya etmiş olurlar. Bu sünneti ihya etmeye gayret edelim değerli kardeşlerim. Şöyle de yapabiliriz. Pazartesi, perşembe oruç tutarak hem pazartesi, perşembe sünnetini ihya etmiş oluruz. Pazartesi, perşembe oruç sünnetini. Hem de e, haftada iki gün oruç tutarak bu altı gün orucu da e, tutabiliriz değerli kardeşlerim. Rabbim şimdiden kabul eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.